Cümleten selamun aleyküm gençler, ben Kara Panter. Bugün sizlere bedava sorgu paneli vereceğim, bilginiz olsun. Evet gençler, direkt konuya giriyorum. Öncelikle tüm işlemlerimizin hepsini Discord sunucumuz üzerinden yapacağız. Ondan dolayı kesinlikle yorum kısmına koyduğum Discord sunucumdan Discord sunucuma geleceksiniz tıklayarak, bilginiz olsun. Evet abi, şimdi geldik, ne yapacağız, ne edeceğiz? Öncelikle arkadaşlar ben ee, bedava paneli bu Kara Panter kanalında paylaşmayacağım. Tam bu kısımda paylaşmıyorum, tamam mı? Buradan duyuru kısmı var. Duyuru kısmından arkadaşlar ben oraya e, zaten bedava panel kanalımın linkini atmışım, yani bunun linkini atmışım. Buradan bu kanala geleceksiniz arkadaşlar. Bu kanaldan sonra da buradan bedava panele girebilirsiniz. E, bedava panelimiz iki günde bir güncelleniyor arkadaşlar. Her gün yeni bedava panel atıyoruz diyebiliriz hatta. E, sorun yaşayanlar oluyor. Hemen soruna e, cevap veriyorum. Bilginiz olsun yani, direkt öyle mesajlara bakmamazlık gibi benim bir huyum yok. Direkt her mesaja bakıyorum arkadaşlar, ne atarsanız. Bilginiz olsun. Buradan dediğim gibi duyuru kanalına giriyorsunuz abi, oradan e, bu sunucunun linki var zaten. O buradan bu sunucuya katılıyorsunuz. Sonra da zaten arkadaşlar e, dediğim gibi bedava paneli kullanabilirsiniz. Onun haricinde gençler şeyimiz var. V I P panelimiz var. Kendi panelimizdir. Bilginiz olsun. Bu da ücretli bir paneldir. Ona da zaten siz bir göz atarsınız. Aşırı iyidir. Bedava panelden yüz kat daha da üstün bir paneldir zaten. E, tüm özelliklerin hepsi çalışmaktadır. Zaten hepsine de ona bakarsınız. Kesinlikle benden de V I P paneli almak isteyeceksiniz. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Zaten size hep tüm detaylara bakarsınız. Ben neden göstermiyorum bedava paneli falan filan fistan. YouTube maalesef topluluk kural ihlali atıyor. Ondan dolayı böyle şifreli bir şekilde çoğu şeyi zaten göstermiyorum sunucumun içindekilerine falan. Siz gelip bakarsınız zaten. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.